Biz bugüne kadarkilere karşı gelirken, reddederken falan maddeden veya filan maddeden dolayı reddetmiyorduk. Anayasanın bilmem 25. maddesi şöyle, 35. maddesi böyle, 55. maddesi şöyle olduğu için reddetmiyorduk. Bizim reddetmemizin sebebi bu anayasada da, öncekinde de, daha öncekinde de Allah dikkate alınmıyordu. Allah ne demiş ona bakılmıyordu. Onun için kabul etmiyorduk. Yeni yapılanın da bu noktadan bir farkı yok. Sonuçta o da Allah'ı dikkate almamaktadır. Kur'an'ı dikkate almamaktadır. Ve zaten de alamaz. Bu iş hiçbir parti tarafından da gerçekleştirilemez. Müslümanların karşı geleceği nokta falan veya filan madde değildir. Veya özgürlüklerin kısıtlı olması değildir. Özgürlükler biraz daha arttırılınca o anayasayı kabullenecek değildir. İtiraz ettiğimiz nokta geçmiş anayasanın özgürlükleri kısıtlaması yahut HSYK ile ilgili düzenlemesi ya da Anayasa Mahkemesi ile ilgili düzenlemesi değildi. Karşı geldiğimiz husus, insanlar hadlerini bilmelidirler. Yeryüzünde Allah ne demiş ona bakmalıdırlar. Allah'ın dediği gibi toplumu idare etmelidirler. Allah'ı hesaba katmalıdırlar. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği gibi bir nizam meydana getirmelidirler. Kendi kafalarına göre davranmamalıdırlar. İnsanın buna yetkisi yoktur. Karşı geldiğimiz nokta buydu. Bu noktada bir fark yoktur. Buna hayır demek Kabul etmediğimiz insanlarla, kabul etmediğimiz zihniyetlerle birlikte olmak manasına gelebilir. Onun için hayır da diyemeyiz, evet de diyemeyiz. Hayır dersek falanlarla filanlarla birlikteymişiz gibi, onların karşı geldiği noktadan karşı geliyormuşuz gibi. Evet dersek Allah'a dikkate almayan bir yasaya ya da anayasaya neyse evet demiş olacağız. Kehf suresinde Allah Azze ve Celle karşıma şu sayfayı çıkardı. Bu mevzudaki kanaatimi daha evvelden de bilirsiniz ama seçimlerden bilirsiniz. Fakat ben Allah Azze ve Celle'ye şöyle dua ettim. Ya Rabbi, insanların anlayabileceği bir şekilde anlatabileceğim bir sebeple bana kitabınla işaret et. Öyle bir ayet karşıma çıkar ki o ayet hem nasıl bir tavır ortaya konulması gerektiğini göstersin, hem de sebebini de göstersin. Kehf suresindeki ayet çıktı karşıma. 20'lerde bir yerde, yani ayet sayısı. İkinci, üçüncü sayfanın, sağ sayfanın başından ikinci ayet. De ki buyuruyor, ve kulil hakku min rabbik. De ki hak Rabbinden gelendir. Hak Rabbinden gelendir. Bunlarınki Allah'a dikkate almamaktadır. Allah'tan gelene uymamaktadır. Bazı yönlerden özgürlüklerin artması iyi olabilir. Ben ona karşı değilim. İşimize gelmez mi? Olabilir. İşimize de gelebilir. Ama Allah'tan gelen bu değildir. Ve bu Allah'ı dikkate almamaktadır. Yeni kanunlarda, yeni anayasa maddeleri de diğeri gibi Allah'a dikkate almamaktadır. Bu yönden bir farkı yoktur. Müslümanların Tek isteği Allah'ın dikkate alınmasıdır. Yasaların Allah'ın kitabına göre olmasıdır. Özgürlük değildir bizim isteğimiz. Ondan dolayı ben katılmayacağım. Ne evet diyeceğim ne hayır. Hayır deyip hayırcılarla beraber olmak istemiyorum. Evet deyip de Allah'a dikkate almayan yasaya evet demek istemiyorum. Kıyamet gününde sen buna mı evet dedin derse Allah ne diyeceğim? Sen buna mı evet dedin derse, beni dikkate almayan, yine sonuçta insanların kafasından çıkan insanlar konuşuyor, insanlar yazıyor. Biz diyoruz diyorlar. Biz böyle istiyoruz diyorlar. Allah'ı dikkate almıyorlar. Sen buna mı evet dedin derse ne diyeceğim ben? Evet diyemem. Hayır deyip de onlarla beraber de olamam. Ha bu arada protesto eden başkaları da olabilir. BDP gibi. Allah muhafaza, tabii ki onlarla beraber de değiliz. Biz sosyalist de değiliz. Biz milleti ikiye bölmek isteyenlerden de değiliz. Onlarla beraber değiliz ama onların protesto etmesi, katılmaması başka yönden. Onlar bu anayasa Kürdistan kurulmasına müsaade etmediği için karşı geliyorlar, protesto ediyorlar. Bizim karşı gelişimiz ise Allah'a dikkate almadığı için. Aramızdaki fark yıldızlar kadar.